Selamünaleyküm. Bugünkü videomuz hafızlarla ilgili olacak inşallah. Evet, en büyük bir şereftir hafızlık. Büyük bir şereftir. Herkese nasip olmaz. Ve bu hafızlığı korumamız için, daha doğrusu yeni başlayanlar için alttan ezberliyoruz. Ayet ayet üste çıkıyoruz. Sayfa bitiyor. Kimi yarım saatte, kimi on beş dakikada, kimi iki saatte yapabilir. Fakat yaparken harfleri resimleyelim. Beynimize, hafızamızda resimleyelim. Ne diyor atalarımız? Amaçlarına ulaşanlar bilgileri sürekli hatırlayacak şekilde öğrenirler. Amaçlarına, hedeflerine. Hedefin nedir senin? Taş gibi bir hafızlık olması. Eğer taş gibi bir hafızlık yapmak istiyorsan, zorlanmadan, daralmadan, sıkılmadan, rahat bir şekilde huzurla, huzurla has vurduğun zaman, ham aldığın zaman zorlanmak istemiyorsan şayet resimleyeceksin beyninde. Okuduğun zaman sonraki ayet, sonraki harf hangisi, nedir? Ve bu sözü unutmayacaksın. Hedeflerine ulaşanlar bilgileri sürekli hatırlayacak şekilde öğrenirler. Sen de bu hafızlığı üstten mi başlıyorsun bilmiyorum, alttan mı başlıyorsun? Yani sayfanın on yapraktan mı başlıyorsun veyahut da birinci sayfadan vakâlü kûnü gibi. Oradan mı başlıyorsun bilmiyorum. Fakat nereden başlarsan başla, bu bilinçte ol. Bu söz hep aklına gelsin. Her dem buraya yaz. Unutmayacağım. Bunu söylediğin zaman beyin artık bunu unutmaz. Tabi Kur'an'ın mucizesidir. Bakmadığın zaman unutursun. Bakacaksın. Her dem, her gün en azından bir cüz yapmak lazım. Bizim gibilerin. Yani. Vakit bol. Yapmak lazım. Yapmadığın mı günah olarak zaten bir ayeti unutmak yeterlidir sana. Günah olarak yeter. Bir ayet, bir rivayete göre yetmiş, bir rivayete göre on hafız, şey on kişiye kişiye şefaat etme hakkın doğuyor. Yani ha, hası gitmiş, fısı kalmış olmamak lazım. Hafız olmak lazım. Hakiki anlamda, gerçek anlamda hafız olmak lazım. Ve hafızlık başlarken değil, bittikten sonra başlıyor. Onu korumak lazım. Nasıl koruyacağız hocam? Her dem, her gün okuyacaksın. Ders yapmasan bile her gün bir cüz yüzüne okuman lazım. Veyahut da üç cüz okuman lazım ki bu hafızlığı, bu kelamı, bu şerefi unutmayasın. Bu şereften maazallah, maazallah. Onun için dikkat ediyoruz hafızlar. Söylemek istediğim bu kadar. İnşallah yararlı olur. Allah'a emanetsiniz.